Gel Behlül gel.
Merhaba.
Otur bakalım.
Hoş geldin. Ne oldu, yüzün bir tuhaf.
Bir şey yok.
İşe gönderiyorsun diye bozulmuş birileri.
Yok canım, bozuk falan değilim. Seve seve gideceğim.
O zaman başlayalım bakalım. Şöyle genel hatlarıyla senden neler istediğimi anlatayım.
Dinliyorum.
Ben sizi yalnız bırakayım, rahat rahat konuşun.
Herhangi bir yarışma, rekabet falan olmayacak. Sadece eğlence.
Adnan Bey, gecenin finansmanında size de görev düşüyor değil mi?
Evet. O konuyu yarın konuşuruz seninle.
Tamam, seve seve.
Afiyet olsun.
Nerede kaldın sevgilim? Sen gelmeden başladık.
İyi yaptınız. Peyker'le konuşuyordum. Nihat yokken gel bizde kal dedim.
Aa, çok iyi yapmışsın.
Gelecek mi?
Evet, yarın sabahtan geliyorlar.
Yaşasın. Doruk'u bol bol sevebileceğiz.
Behlül kaçıracak, yazık. Biz Doruk'la eğlenirken o bizden çok uzaklarda olacak.
Yapma, zaten şimdiden hasret çekmeye başladı. Baksanıza yüzü gülmüyor hiç.
Olmadı şimdi ama. Sanki sizi ayırmışım gibi huzursuz hissettim.
Rahat olun siz. Böyle ayrılıklara alışması lazım artık. Söylemedin mi yoksa?
Hı? Neyi?
Benim işi canım.
Yok. Fırsat olmadı.
Paris'te bir ajansla anlaştım.
Ne diyorsun?
Bir yıllık sözleşme imzalayacağım.
Ay harika bir haber bu, tebrik ederim.
Hayırlı olsun, çok güzel.
Sürekli gelip gideceğim. Ama herkesin bekleyip de elde edemediği bir şey bu. Çok önemli benim için.
Bravo Elif, çok sevindim.
Kusura bakma, ben sevindim diyemeyeceğim.
Behlül de hoşlanmadı bu işten. Hatta vazgeçirmek için hemen evlenelim diye ısrar etti ama. Bugün ben ona müjdeyi nasıl vereceğimi düşünürken o geldi hemen evlenelim deyiverdi. Zamanlama harika yani.
Bence de. Önce kariyer. Nasıl olsa seneye evlenmeye karar vermişsiniz değil mi?
Evet. Öyle.
O zaman Elif'e içelim. Bu güzel kontrata.
Teşekkür ederim.
Başarılar, tebrikler.
Teşekkürler.
Evet.
Çamaşırlarını getirdim.
Bırak oraya.
Yerleştireyim istersen.
Yok, ben yerleştiririm sonra.
Ders çalışıyorsun bölünme diye dedim.
Yok sağ ol, hallederim ben.
Zor mu?
Değil.
İlaçlarını alıyorsun değil mi?
Evet.
Doktor ne zaman kontrole gel demişti?
Cemile lütfen izin verir misin?
Ama niye üf.
Sağ ol.
Beğendiği pek beğenmişler. Söyleyeyim de üzerimde kalmasın.
Oh oh, afiyet olsun.
Otur, sana da çay koyuyorum.
Vallahi iyi olur.
Katya ne bunlar?
Nereden buldun? Çantamı mı karıştırdın?
Çantan devrilmişti. İçindekiler yere dökülmüştü.
Yalan söyleme.
Şşş! Ne oluyor ayol?
Niye giriyorsun sen benim odama?
Çamaşırlarını bıraktım. Gürültüye getirme de söyle. Ne arıyor bunlar sende?
Sana ne?
Odaların anahtarları mı onlar?
Evet. Nereden buldun, yaptırdın mı?
Size hesap vermek zorunda mıyım ben?
Maalesef.
Kim söyledi sana anahtar yaptır diye?
Bihter Hanım. Asıllarını da o verdi. Git kendine bir takım yaptır dedi, ben de yaptırdım.
Sen yukarıların hizmetine bakmıyorsun ki. Niye böyle bir şey istedi senden?
Bilemiyorum. Eğer o da size hesap vermek zorundaysa sorar öğrenirsiniz.
Ya atıyor vallahi, bu bir iş karıştırıyor yine.
Aman susun. Bihter Hanım istemiş işte. Konuşup da başımıza dert almayalım yine.
Proje beklediğimizden ağır ilerliyor. Sebepleri araştırmanız lazım. Bir an önce planlanan takvime yetişmek için eksiklikleri giderin.
Tamam.
O arazi şartlarında yol inşa etmek çok zor. Bu adamlar bunu başarıyorlar. Haklarını vermek lazım. Ama biraz daha hızlanmalıyız.
İlk defa işle bu kadar haşır neşir olacaksın. Heyecanlı mısın?
Çok.
Behlül yokken sakın gelmemezlik etme, olur mu?
<laughs> Bakalım. İşlerin durumuna göre uğrarım arada.
Yemekten sonra dışarı çıkalım mı?
Olur. Nereye gidelim?
Bilmem. Baş başa olacağımız romantik bir yer buluruz herhalde. Behlül yarın yolcu diye onlara hiç teklif etmiyorum.
Evet. Hazırlanmam lazım.
Evet, keyfinize bakın siz. Biz de bavul yapalım.
Efendim oğlum.
Anne dışarıda mısın?
Babanla dönüyoruz şimdi.
Ben 5 günlüğüne Azerbaycan'a gidiyorum. Alasmadık demek için aradım.
Aa hay Allah. Daha önce bilseydim uğrardım bugün, görürdüm seni.
Program bugün belli oldu. İşe daldım ben de, arayamadım, kusura bakma.
Önemli değil yavrum. Gelince görüşürüz biz de. Peyker'le Doruk için gözün arkada kalmasın, olur mu? Ben sık sık yoklarım onları. Yalnız bırakmam.
Ben yokken Bihter'le kalacak onlar.
Ha. Peki çocuğum. Güle güle git, güle güle gel. Çok dikkat et kendine.
Tamam. Merak etme sen beni. Hadi öpüyorum.
Ben de oğlum. Peyker'e selam. Doruk'u da öp benim için.
Öperim. Hoşça kal.
İyi yolculuklar. Azerbaycan'a gidiyormuş.
O aile için yaptığı hiçbir şey ilgilendirmiyor beni.
Dua et bana, Amerika'daki okula kabul edileyim de gideyim buralardan. Sen gidersen ben ne yapacağım arkadaşsız?
Sen benim gibi değilsin ki. Evde bile arkadaşlarım var. Bihter, Elif, Matmazel. Hatta Firdevs Hanım bile arkadaş gibiler.
Matmazel'in yeri bambaşka. Diğerleriyle de iyi geçinmeye çalışıyorum mecburen. Sırf babam üzülmesin diye.
Eviniz kalabalık ama güzel. Ben okuldan dönünce yapayalnız oturuyorum. Akşam annemler geldiğinde ya zaten küs oluyorlar ya da küsmek için kavga ediyorlar. Gidip kurtulmak istiyorum vallahi.
Amerika'ya gidersem arada gelirsin bana, gezeriz. 18'ini geçtin. Liseyi de bitiriyorsun. Ben gidiyorum deyip gelirsin.
Oldu. Öyle yaparım. Hadi uyuyalım artık, geç oldu.
Seni bir ben müzik dinleyeceğim. Behlül'de değişik müzikler var mıdır? Gidip istesem.
Sabah yola çıkacak o. Çoktan uyumuştur.
Benim anahtarlığı çalıp yaptırdı kesin.
Günahını alma. Gözünle mi gördün?
Görmedim ama demiştim sana anahtarlarımı kaybettim diye.
Ben de sana çıkar bir yerden dememiş miydim? Çıktı.
Gözümün önünde duruyordu ama. Daha önce bakıp görmemiş olmam imkansız. Dalgınlıktan deyip geçtim ama şimdi onun elinde böyle şıngır şıngır görünce şüphelendim. Söyleyeyim sana, bu kadar tesadüf olur mu?
Olmaz.
Nasıl olsa Bihter Hanım'a soramayız diye onun adını kullanıyor vallahi. Ama gözümü karartıp soracağım ben. Gizli yaptıysa da çıksın ortaya.
Aman aman. Şimdi onlar da limoniymiş madem. Heyheyleri üstündedir. Ters anlar. Yapma.
E bunun yaptığı yanına kâr kalır o zaman. Anahtar yaptırmak falan bunlar tehlikeli işler Süleyman. Başımıza daha büyük dert alırız sonra.
Biliyorum. Ama sus sen. Bizimkileri velveleye verme. Ben hallederim bir şekilde.
Adnan Bey'le konuş iyisi mi? O anlar bizi ancak.
Aklın yolu bir.
Bak, iyi insan lafının üzerine geldi işte. Hadi kalk karşıla.
Tamam.
Efendim hoş geldiniz.
Yatmadınız mı daha?
Şahisteyli lafa dalmışız. Adnan Bey, bir dakikanızı rica edebilir miyim? Bir maruzatım var benim.
Buyur.
Estağfurullah.
Ben giriyorum.
Tamam canım.
Dokunma bana. Dokunma bir daha.
Bihter.
Sana defol git dedim hayatımdan. Bitti.
Bak. Bütün yükü benim omuzlarıma yıkma. Sen de yapamayacaktın. Anladım. İlk adım ben attım sadece. Büyük bir hatadan döndük.
Benim en büyük hatam sana değer vermek oldu. Sayende benim de keşkelerim var artık. Keşke seni hiç yaklaştırmasaydım yanıma. Hiç karşılık vermeseydim. Farklı olduğunu düşünmeseydim keşke. Behlülsün işte sen, busun. Çapsız, saygısız, haddini bilmez, megaloman. Nefret ediyorum senden. Ne diyor Süleyman Efendi? Bir sorun mu var?
Katya kendisine evin anahtarlarını senin verdiğini söylemişti. Katya'nın doğru söyleyip söylemediğini merak etmiş.
Niye bana sormuyor bunu?
Çekindi herhalde, bana sordu.
İyi, ben verdim o zaman. Yine sorarsa söylersin.
Peki niye? Yani Katya'ya anahtarları niye verdin? Yukarı çıkmasına bile gerek yok.
Lazım olur belki diye düşündüm. Bu kadar sorun olacaksa alırım yarın elinden.
Sen bilirsin.
Tamam, alırım.